Hey! Woo! Hey, hey, hey!
Ya ilk defa bu çocuğu gencim güzelim, seni üzerim gördüm ya. <laughs>
Ay! Kendimi süper hissediyorum arkadaşlar ya. 3 günde toplam 7 saat uyudum ve hala harikayım. Bu arada Kubilay, bu arkadaşlarla daha iyi zaman geçirebilmemiz için şu özel odada rezervasyon yaptırdım, haberin olsun.
Çılgın gördüm seni.
Öyle görüyorum ben de ya.
E biri seni durdursun canım.
Değil mi ya? <laughs>
<laughs>
Alo. Ya Selin niye açmıyorsun telefonunu? Hazırlanıyor musun? DJ Selin. Sana söylüyorum hemen o CD'lerini topla buraya gel. Ya bırak hazırlanmayı ya. Türkçe parça mı çalacaksın? Hadi ya. Neyse tamam al CD'lerini gel. Bak burada fotoğrafçılar var, basın var. Anam herkes seni bekliyor. Yıkılıyor burası ya. Hadi kurban olayım gel bırak. Ya kim ne iş yapıyoruz ya? Allah Allah.
Bitti bitti bitti.
Ay çok merak ediyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Ay, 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 ay. Ay, bu ne?
Böyle öğrettiler Fatoş.
Ay böyle silikonlu dudak mı olur? Arap bacı gibi olmuşum.
Daha acemiyim Fatoş.
Of, of, of. Merhaba Cem.
Merhaba. Aa! O ne ya?
Ya yani Fatoş'a plastik makyaj yaptım. O kadar yok bir şey.
Ama abi bu çok korkunç ya.
Aa korkunç falan değil. Sadece çirkin.
Öyle mi? Ben biraz uykusuzum. Kusura bakmayın ya. Dans, mans, kilo falan da vermişim. Sinirlerim bozuldu benim. Fatoş. Canım bu halde benim odama gelmezsen çok sevinirim. Asabım bozuk benim, tamam mı?
Tam tahmin ettiğim gibi gece hayatının etkileri.
Şekerim alışık değil ki. Böyle birdenbire yüklenince olacağı bu işte.
Ama yani... Ya günde 2 saat uyuyorum arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? 5'te yatıyorum. Saat 5'te. 9'da kalkıyorum ya. Yine de iyi dayanıyorum ama ya. Ama böyle yaşamanın da kendine göre zevkleri var ya. Kesinlikle hoş yani. Hani böyle ortamlara giriyorsun, insanlarla tanışıyorsun. Dans falan ediyorsun.
Ay ne be?
Cem sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Heh.
Çok özür dilerim. Bir an boş buldum. Aniden görünce şey oldu. Neyse ben bu kahveyi içersem <laughs> kendime geleceğim.
Bu bugün kaçıncı kahve?
Ama kaçıncı kahve? Kaçıncı kahve? Of.
Sinirlerim bozuldu tabii oğlum. Sabaha karşı geliyorsun eve, bir duş, hop işe.
Bari gittiğin yerlerde güzel kızlar var mıydı oğlum? Sen onu söyle. Ha?
Zayıfladın iyice güzel çocuğum. Yüzün çöktü.
Anne lütfen ya.
Aklım almıyor. Aklım almıyor yani. Bir safinaz kız için dağıttın kendini.
Ya, bacakları uzun, güzel bir kızdı. Fena değildi değil mi?
Anne rahat bırakın beni. Benim dağıttığım falan yok. Çok mutluyum ben, tamam mı? Çok iyi eğleniyorum.
Oğlum vallahi değmez. Çık sokağa, onun gibi 100 tane var.
Anne, benim evden geceleri çıkmamın Aslı'yla bir ilgisi yok.
İyi bir şeyler bulabildin mi bari? Mesela senin şu genç asistanın bilekleri ince, fena değil, güzel bir kız. Bir iş çıkmaz mı oradan?
Bülent, sana ne? Sana ne kızın bileklerinden?
Ya çok rica edeceğim, bir dakika sessiz kalabilir miyiz?
As.
Evladım bugün seni böyle ofise ziyarete gelebilir miyim? Seni epey yalnız bıraktık.
Ofise ofise gitmek yok Bülent. Ben biliyorum senin hesaplarını.
Yani evladımla ilgilenmeyeyim mi? Babalık kutsaldır, yapma ya. Aa.
Asabımı bozma Bülent. Asabımı bozma!
Evet, iyi akşamlar diliyorum size. Ben çıkıyorum, görüşmek üzere.
Ama nereye gene oğlum? Hiç değilse bu akşam evde kal. Uyu biraz çocuk.
Yok anne, ben çıkayım. Dışarıda biraz kafamı da dinlerim hem. Daha iyi olur herkes için.
Hiç bana çekmemiş ya, hiç. Onu bu hale sen getirdin kalem müdürü. Evet, aşırı hassas. Kız gibi bir şey.
Kendimle baş başa kalamıyorum Fatoş. Böyle ev falan da üstüme üstüme geliyor.
Ay canım, ay canım. Peki böyle bir ilaç falan alsam, biraz uyusan?
Bilmiyorum. Uyuyamıyorum zaten ama ben bunun nedenini biliyorum yani. Çok yoruluyorum. Günde 2 saat uyuyorum. Uyuduğum saatlerde de kabus görüyorum zaten. <laughs>
Peki Aslı'yla bu konuyu...
Hayır hayır. Hiç bana Aslı'dan bahsetme Fatoş. Ben biliyorum. O bu ilişkiyi kafasında bitirdi zaten.
Aa, aman hadi gel dışarı çıkalım, tamam mı? Böyle durumlarda sosyalleşmek çok iyi gelir. Bak ben aşk kadınıyım, tamam mı? Beni dinle sen. Ben hep öyle yaparım. Hadi. Hı?
Tolga canım ne haber? Ne makyaj canım bu saatte? Ha, başkasına mı yapıyorsun? E kalk gel yaprak. Çok ağaç gördüm canım buralarda kendimi. Aa. Vallahi Burhan da olmasa hiç çekemeyecek buralar canım. Ya biri şunu durdursun ya. Veya bırakın durdurmasın canım. <laughs>
Yok ben dayanamayacağım. Ben biraz şu odaya gidip dinleneceğim.
Cem ne yapıyorsun? Cem ne yapıyorsun sen?
Abiciğim bu ne biçim hal ya? Bu ne biçim kıyafet ya?
Ya animasyon yapıyor. Şovun bir parçası ya. Oo.
<laughs> Abi benim sinirim bozuldu ya. Ne oluyor bana ya?
Cem, iyi misin canım?
Değilim ben, iyi değilim ya. Ben elimi yüzümü falan yıkayacağım. Bir şey yapacağım.
Fatoş. Kapıyı kapar mısın? Kapıyı kapa.
Alo, Aslı. Duyuyor musun beni? Hemen kalkıp Asparagus'a geliyoruz. Ay Cem burada çok kötü, çocuk durmadan ağlıyor. Alıp onu buradan götürmen lazım. Ne? Ay evet biliyorum, sen söylemiştin dağıldı çocuk diye. Biliyorum canım.
Hayır bu çocuk bu kadar korkunç ne yaptı şekerim?
Adam olsun adam. Disipline alışsın biraz.
Selin bilgisayarıyla ilgili bir şey yapamıyormuş. Bir şeyin bir şey olmuş. Beni bir çağırıyor. Ben yarım saat yan taraftayım.
Allah Allah. Hayret ki Volkan'ı çağırmamış.
Ne zaman evdeki Volkan anne? Kız da bıktı artık yani.
Doğru. Vallahi doğru.
Kızım, yangına körükle gitme.
Oldu o zaman, ben yandayım. Yarım saate gelirim.
Anam sen Cem'in asistanı değil misin? E tamam arkadaşıysan gel bu çocuğu toparla. Bunalım da ağlayıp zırlıyor ya, bir el atın ya. Ya asparagustayız, hadi gel kurban olayım gel ya. Bu adam bizi yedi bitirdi burada ya. Tamam hadi bekliyoruz. Ya böyle arkadaşlık olur mu ya, değil mi? Sıkıldın mı sen? Dur ben seni bir korkutayım.
Üstümde kaldı. Sen her şeyi bilen, senden daha çok şey bilen
Cem, iyi misin?
Bilmiyorum.
var. Ara sıra in tahtından bu kibir ikimizi de yakar. Mantığın bu mu iki aşk bir kalbe söyle nasıl sığar? Bu aşkı nehirler söndüremez bilirsin suda yanar. Bu aşkı nehirler söndüremez bilirsin suda yanar.
Aslı. <laughs> Aslı.
Sen her şeyi bilen, senden daha çok şey bilen var.
Aslı.
Ara sıra in tahtından bu kibir ikimizi de yakar. Mantığın bu mu iki aşk bir kalbe söyle
Cem iyi misin?
Bilmiyorum Aslı ya.
nasıl sığar?
Ben çok kötü dağıttım, toparlayamıyorum bir türlü.
Bu aşkı nehirler söndüremez.
Ben herkese diyorum bu çocuk dağıldı diyorum. Kimse inanmıyor bana ya.
Bu aşkı nehirler söndüremez.
Dağılmadım ben. Ben dağıttım.
Ya.
<laughs>
Sen her şeyi bilen, senden
Ya ben seni eve götüreyim mi? Gel canım.
Tamam.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.